Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim Eflatunum var 208, yeşilim var 729, nar çiçeği rengim var, nar çiçeği diye geçiyor. Krem rengim var, numarası yok. İplerim leylak. Model mendilim düz siyah. Ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar bir aşağıya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Ve yuvasına iniyorum. Zürafa yapıyorum birkaç tane. 1 2 3 4 ve 5. 1 ikinci birini bırakıyorum, ikinci zürafaya ipimi alıyorum. Tekrar geriye ipimi alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Pırpır yapıyorum, tepesine batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya.
Bir tane pırpır yapıyorum. Yuvasına iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya, tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya, tekrar aşağıya iniyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar tepesine batıyorum. 2 3 4 5 6 7 ve 8. 3 tane büyük pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte 1 2 ve 3. Ve ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin arkasına dönüyorum. Aynı yaprağı bu tarafa da yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Aynı öbürü gibi yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öbür yaprağımı yaptım. İpimin iyi yüzüne geçiyorum. Arkasından önündeki zürafaya alıyorum. Tekrar 5 tane zürafa yapıyorum. 2 3 4 5 6. da ipimi geri alıyorum. Ara modeli yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. İpimi aşağıya alıyorum. Tekrar ipimi yukarı alıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Yuvasına iniyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Ben tamamlıyorum, tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Şimdi gülüne geçiyorum. Gülü için ipimi bağlıyorum. Tekrar bir önündeki yuvaya zürafa yapıyorum. Tekrar bir önündekine yapıyorum. Bir önündeki yuvaya geçiyorum. Şöyle 2 4 5 ve 6. 2 4 6. Tekrar ipimi başa alıyorum. Aynı yere pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. <clears throat> 1 2 3 4 ve 5.
Tekrar başa alıyorum ipimi. Aynı yere pırpır yapıyorum. Şöyle. 1 2 3 ve 4. Tekrar başa alıyorum ipimi. Pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar başa alıyorum. Pırpır yapıyorum. Başa alıyorum. Bir tane zürafa kalana kadar esiyorum. Bir tane pırpır kaldı. Ve bitiriyorum. Modelimi çeviriyorum. Aynı işlemi öbür tarafına yapıyorum.
Bir önündeki yuvaya iniyorum. 1 2 2 3 4 5 ve 6. Tekrar ipimi başa alıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 şöyle 5. Tekrar başa alıyorum ipimi. Pırpır yapıyorum. 1 2 3 ve 4. İpimi başa alıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar başa alıyorum. 1 2.
İpimi başa aldım. Ve modelim böyle oldu. Ben öbürünü yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öbür gülümü yaptım. Tek bir aşaması kaldı. Krem ipimi baştaki pırpıra bağlıyorum. Tek bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar gülün başındaki pırpıra bağlıyorum. İki tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası, şöyle önü. Arkadaşlar, modelim çok bayağı bir uğraştırıcı. Yapmış olsam herhalde 250 falan malzemesi karşı taraftan olmak üzere bayağı uğraştırıyor. Evet, böyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.